Herkese merhaba, ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte yarışmaya katılıp da ilk soruda elenen insanları izleyeceğiz. Benim belki de en korktuğum şeylerden birisi bir yarışmaya katılıp ilk soruda elenmek. Düşünsenize, yarışmadan dönüyorsunuz ve arkadaşlarınız, çevreniz sizi izlemiş ve dalga geçiyorlar. Gerçekten çok kötü bir durum. Bugün ilk soruda elenen insanları izleyeceğiz. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk soruda elenen insanları izleyeceğiz. Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum. Yani bu yarışmaya katılmadan önce ön mülakat gibi bir şey olmuyor mu yani? Neden bu yarışmacılar alınmış vesaire? Çünkü gerçekten bazı yarışmacılar var ki gerçekten de eleştiri yapası geliyor insanın. Neyse, biz çok fazla uzatmadan ilk videomuzla başlayalım.
İnce kesilmiş döner için kullanılan ifade hangisi olur? A.
Bu arada bu ilk soruya geçti. Bu ikinci soru bu arada. Bilginiz olsun. İlk soru değil bu.
Cam, B. Çerçeve, C. Kağıt, D. Yaprak.
Kesin çerçeve.
E, mutfağa ilgili olduğumu da söylemiştim.
Bir saniye, burada mutfağa ilgili olduğunu söylüyor. Acaba bu soruyu bilecek mi?
E, şeflik hayalim var demiştim. E, C kağıt son karar.
Abi bir insan hiç yaprak döneri, yaprak kebabı vesaire gerçekten duymamış olamaz yani.
Yaprak döner.
E, benim kafa biraz daha kağıt
Ya bilmiyorum, belki de heyecandandır ama
gibi hani böyle arkası görünüyor ya gitti. Son şıkkı
evet evet arkası görünüyor, evet.
dinlemedim bile demek ki. Yaprak döner çok doğru.
İlk sorumuz şöyle Mustafa
Evet, bu da bu arada ikinci soru. Niye bunun sesi çok fazla geliyor? Şöyle biraz kısayım.
Bey. Eski kuşaklar çocukları uyarırken caddeye çıkma yerine hangi sözü söylerler? A. Asfalta çıkma. B. Betona çıkma. C. Taşa çıkma. D. Mıcıra çıkma.
Zaten bu soruda mesela mantık sorusu, yani cadde genelde asfalttan yapılır. Yani asfalt dökerler bir caddeye. Hani mantığını kullanan her insan bunu yapar diye düşünüyorum. Belki dediğim gibi oranın atmosferi gerçekten farklıdır.
C. Taşa çıkma son kararım.
Maalesef be dayım. Maalesef.
Hayırlısı olsun.
Evet, sağlık olsun, ne yapalım? İlk sorumuz geliyor hemen.
<laughs> Evet. Bu en güzel sorulardan bir tanesi galiba.
Bulutların üzerinde gezmek sözü hangisini ifade etmek için kullanılır? A. Cesaret. B. Gurur. C. Şaşkınlık. D. Mutluluk.
Bir daha alabilir miydim acaba soruyu?
Efendim?
Zamanım yeterli mi daha?
Beş, son beş saniyeniz var.
Ya ben burada bu amcaya kıyamam gerçekten. Yani burada
on beş saniyem var.
Beş saniyeniz var. Bitiyor süre.
evet beş saniye diyor, on beş saniye diyor mesela.
Ce- e, cevap veriyorum.
Çabuk söyleyin. Çabuk.
E,
Veremedi, evet. Demek ki bu amca belki de hiç mutluluğu görmemiş, tatmamış. Ama biraz bu çelişkili bir soru. Hani buna geçebiliriz. Yani bu şey değil. Ve burada amcamızın süresi yetmemiş.
Evet.
Sağlık olsun.
Evet efendim.
İlk soru. Masalların klişe giriş cümlesinde develer ne iş yapar? A. Berber, B. Hallaç, C. Nalbant, D. Tellal.
Ben emin değilim. Seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki değerli seyirciler, masalların klişe
Bakalım seyircilere sordu. Seyirciler ne cevap verecek?
giriş cümlesinde develer ne yapar, ne iş yapar? A. Berber, B. Hallaç, C. Nalbant, D. Tellal. Süre on saniye. Bir varmış, bir yokmuş. İken, iken. Anlatmadılar mı
Abi seyirci sen ne yapıyorsun? Hadi yarışmacı karıştırdı diyelim. Hani berberle tellali karıştırdı. Peki seyirci sen ne yapıyorsun?
Tolga?
Bu da seyircinin gazabına uğramış.
Berber diyor.
Berber. O zaman ben seyirciye güveniyorum.
Seyirciye güveniyorsun, evet.
A. Berber son kararım.
Aga be, işte bazen de seyirciye güvenmemek gerekiyor. Bazen insanlara <laughs> güvenmemek gerekiyormuş.
Dışarıdan yiyecek ve içecek getirmek yasaktır uyarısıyla karşılaşıyorsanız muhtemelen neredesinizdir? A. Uzay istasyonu.
<laughs> Lan uzay istasyonu ne ya?
B. Öğrenci evi. C. Otosanayi sitesi.
Kesin uzay istasyonu arkadaşlar.
D. Çay bahçesi.
Kesin uzay istasyonu.
Cevap veriyorum. A. Uzay İstasyonu son kararım.
Ne? Ne? What the fuck? Yok artık yani <laughs> bu, bu gerçekten yok. Hani bu ben evet tamam bir şey demek istemiyorum.
Ne yaptınız? <laughs>
Yani <laughs> gerçekten bu kadar da değil yani, evet. Yani videomuz bu kadar da bazıları işte seyircinin gazabına uğradı, bazı, amcamızın süresi yetmedi vesaire. Ama bu da değil yani, bu kadar da değil arkadaşlar. Evet tamam heyecan vesaire ama uzay istasyonu mu? Yani hayatında uzay istasyonuna mı çıktın yani sen? Nereden biliyorsun? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet, bugün sizlerle birlikte ilk soruda elenen insanları inceledik. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.